Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere motorunu kışa yatırmak isteyenler için bir öneri tarzında video hazırlamak istedim. Bizler motorumuzu kışa hazırlarken, yani kışın yatırmak isteyen arkadaşlarımız neler yapmak gerekiyor? Bu konuda sizlere video hazırlamak istedim. İsterseniz şimdi detaylı olarak videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar bizler motorumuzu yatırmadan önce kışa, kışa hazırlık aşamasındayken kendimizi ne zaman yatıracağımıza karar verdikten sonra ilk önce yapmamız gerekenlerden bir tanesi motorumuzun duracağı alanı belirlemek. Yani üstü kapalı mı veyahut da çadırda mı motorumuzu kışın muhafaza edeceğiz? İlk önce onu belirlememiz gerekiyor. Ben tabii ki de üstü kapalı alan olsun, kapalı bir alan olsun onu tavsiye ederim. Çünkü branda altında motor güneş görünce bir ısınacak, akşam soğuyacak. Bu da sıcak soğuk sıcak soğuk bir nem oranı, buharlaşma oranı gibi bir durum olacağı için bu da motorda bir rutubet olayını barındırabiliyor. Onun için ben kapalı bir alanı daha tavsiye ederim. Daha sonra motorumuzu yatıracağımız zamandan itibaren ilk önce yapmamız gereken motorumuzun deposunu fullemek. Motor alabildiğince benzinini alsın. Depoda ne kadar boşluk kalırsa motorumuzu yatırdığımız süre zarfında paslanmalar meydana gelebilir. Onu söyleyeyim. Bunun önlemini almak için motorumuzu deposunu fullleyelim ve öyle yatıralım. Onun dışında motorumuzu deposunu fullledikten sonra bizler motorumuzu üç ay, beş ay artık bir kış boyu yatıracaksak motorumuzu V D kırk ile, yani halk arasında V D kırk da denilir. Onunla debriyaj teli bir, gaz teli iki ve motorumuzun çoğu aksamında somun ve cıvata bulunan yerleri onunla yağlayıp pas tutmasını önlemek. Yani kaynamasın, zamanla birbirlerini kilitlemesin, açılacağı zaman da bizi uğraştırmasın gibisinden bu aklınızda bulunsun. Üçüncüsü akü. Akü arkadaşlar, eğer biz motorumuzu kışa hazırlıyorsak akümüzü çıkartmalıyız. Niye derseniz akünün ömrü zamanla bitebilir. Bu bekleme esnasında akü fazla motorumuz hareket ettirmediğimiz ve çalıştırmadığımız için dinamoda şarj görevini görmediği için soğuk ortamlarda akü maalesef ömrünü yitirebiliyor. Onun için aküyü unutmayalım, akümüzü çıkartalım. Çıkarttıktan sonra da normal sulu akü ise suyunu tamamlayın.
Normal jel akü ise elinizde adaptörler varsa şarj edebilirsiniz ama normal bir motosikletçiye gidip de oradan da şarj ettirebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar motorumuzun yağlanması gereken durumlar. Zincirimizi ilk önce temizleyelim. Zinciri temizledikten sonra motoru güzelce zincirini yağlayalım. Yağlayalım ki tekrar bindiğimiz zaman bir sıkıntı yaşamayalım. O da bir telefonunu düşürdüm, bir şey cüzdan düşürdüm, kontrol ediyor ama konumuza geri dönelim. Yağlama işlemlerini yapalım. Ve motorumuzu yatıracağımız mekana geldiğimiz zaman mekanda arkadaşlar motorumuzun lastik havalarını kontrol edelim. Lastik havalarımız, ben normalde otuz dört otuz altı basıyorum. Ben yatıracak olsam motorumu beş ay dört ay yatıracak olsam öne otuz altı basarım, arkaya otuz sekiz kırk bandında basabilirim. Çünkü duracağı zaman motorun havaları eksilme yapabilir. Bunun da önün, önüne geçmek için, yani bunu önlemek için bu tekerlerin altına strafor koyabilirsiniz veyahut da tahta koyabilirsiniz. Bu hani bizim eşya geldiği zaman bir köpükler olur ya, strafor dediğim o. O köpüklerden faydalanabilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra artık depomuz full. Akümüzü söktük, zincirlerimizi yağladık ve motoru koyacağımız alanda da tekerimizi, havalarını kontrol edip bir tık daha fazla basıp altına da soğuğa temas etmemesi için, beton alana temas etmemesi için bir yalıtım malzemesi gibi tahta veyahut da strafor da koyduğumuz zaman motoru artık kış uykusuna yatırabilirsiniz. Ara ara motoru çalıştırabilirsiniz, onu söyleyeyim. Olduğu yerde çalıştırın, hareket ettirin. Motor bir kendine gelsin, ısınsın. Havalar iyi olduğu zaman zaten duramayacaksınız. Motora binme konusunda gerçekten insanın, yani uzun süre binmediği zaman canı çok fena motora binmek istiyor. Onu söyleyeyim. Ya kendimden biliyorum. Ben e, ne karda ne kışta böyle hiç motora binmem diyen bir insandım ama gerçekten de motora e, insan özlediği zaman kar kış fark etmiyor, biniyor. Yani soğuk olsa bile yani o hazzı bir kısa süre yaşayın, inanın size iyi gelecektir. Benim size arkadaşlar e, motoru yatırma konusundaki tavsiyelerim bunlar. Sizlerin de önerisi olarak görüşleriniz benim için önemli. Telefonu bırak telefonu. Umurumda değil. Sizin görüşleriniz benim için önemli. Sizler de arkadaşlar kendi yaptıklarınızdan yorumlara bahsedebilirsiniz. Tekerinize taş değmesin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.